Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeni geldiyseniz ben Rabia. Yeni mezun bir diş hekimi olarak özel bir klinikte çalışıyorum. Ve genel olarak burada sizlerle günümü paylaşıyorum. Klinik günlerimi, deneyimlerimi paylaşıyorum. Yalnız yaşamak nasıl, onlardan bahsediyorum. Önceki videolarımı çok beğendiniz ve devamlı gelmesi için yorumlar attınız. Dolayısıyla yeniden bu haftayı vlogluyorum. Bir klinik gününde neler yapıyoruz, nasıl geçiyor, ben neler yapıyorum, size bunlardan bahsediyor olacağım. Şimdi beraber kliniğe inelim. Orada fırsat oldukça her şeyi çekmeye çalışacağım. Ve konuşabildiğim kadar orada da konuşmaya, ara ara açmaya çalışacağım.
Bu cheesecake'i dün Antalya'da yapan birisi getirdi. Hani İstanbul'da o meşhur konseptte bir yer var ya, bir markanın herkese P R paketi yolladı. Orası gibi aynı. Ve o kadar güzel ki yani bin ton çeşit var. Dün bir buçuk dilim falan yedim. Neredeyse iki dilim. Bir dilimi de akşam için ayırdım. Kalanını da iş yerine götüreceğim. Oradakilere vereceğim. Elimde tatlımla kliniğe gidiyoruz. Bugün yoğun bir gün olacak diye düşünüyorum. Çünkü programımda sürekli hasta vardı. Elimden geldiği kadarıyla çekmeye çalışacağım sizlere de. Sen gelmişsin, hazırlamışsın, gelmişsin. Çok uyumsuz. Yoksa bu aşamada müdahale etmemiz gerekiyor. Şimdi yemekten geldim. Çay içiyorum. İki hasta baktım. Normalde beyazlatma hastam vardı ama iptal olmuş. Şimdi bir de bir hastam var. Şu an saat on iki elli iki. Onu beklerken çay içeceğim. Bir de bir yandan bugün bir tane video yükleyeceğim Instagram'a. Onun editini yapıyorum. Eğer e, bu Instagram'daki videoları da izlemek isterseniz buraya Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan beni takip edip videolara erişebilirsiniz. Orada daha çok aktifim. Her gün ya da iki güne bir mutlaka video atmaya çalışıyorum.
Bir arka var. Bastırsan çok acıtır. Ama çok sert, kemikli bir yere bastırsan acımaz.
Şimdi gördüğünüz üzere işten geldim. Üzerimi değiştim. Hemen bir makyajımı temizledim ve yemeklerimi ısıtıyorum. Bunlar dün yapmıştım. Ve onları ısıtacağım. Şimdi onları yiyeceğim. Saat şu an hemen altı buçuk ve ben işten yeni geldim. Yani altı gibi falan çıkmıştım. O şekilde yemeklerim ısınsın, yemeğimi yiyeceğim. Yemeklerim ısınırken de bir yandan dün dün akşam rutinimi çekmiştim. Onun seslendirmesini yapacağım. Editini yapmıştım. Bunlar hafif ısına dursun. O sırada bir ses kaydetmeyi halledelim. Sonrasında yemekte tekrar görüşürüz. Geliyor ve çok hoşuma gidiyor. Hemen bir evi havalandırıyorum çünkü tüm gün... Ya bence aslında seslendirme yapmadan daha güzel gibi geldi bana şu an. Yani bu videoyu koyacağım. Şu video arkadaşlar. <laughs> Anladınız mı bilmiyorum. Bu akşam rutinimi paylaştığım video. Ya bence seslendirmesi daha güzel. Arkasına hafif bir şarkı ekleyeceğim ve videonun kendi sesiyle paylaşacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce böyle konuşmalı, anlatmalı daha mı güzel olurdu? Yoksa bu şekilde kalması daha mı iyi? Hani böyle hafif videonun kendi orijinal sesleriyle ve arkadan hafif müzikle daha mı güzel oluyor? Gerçekten kararsız kaldığım için soruyorum. Bunu dilerseniz Instagram'da, dilerseniz buradan da yazarsanız çok sevinirim fikir açısından. Ayrıca bir de klinikle ilgili de daha çok video istiyorsunuz. Ama ben de böyle sanki sürekli tekrar düşüyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü gerçekten klinik günlerim birbirimin neredeyse aynısı. Hastalarım elbette değişiyor. Her gün farklı farklı vaka görüyorum. Fakat mesela sabah uyanıyorum, işte yogamı yapıyorum, kahvaltımı yapıyorum, ajanda dolduruyorum, makyaj yapıyorum, çıkıyorum, kliniğe gidiyorum. Klinikte çekebildiğim kadar çekiyorum. Sonra geliyorum, akşam yemeği yiyorum. Birkaç bir şey izlersem, okursam okuyorum. Sonra uyuyorum. Daha çok klinik videosu istiyorsunuz ama ne tarz şeyler istiyorsunuz, nelerden bahsetmemi istiyorsunuz, ne gibi şeyleri daha çok videolarda görmek istiyorsunuz. Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim gerçekten. Çünkü hani bir yerde tekrara düşüp sizi sıkmaktan da çekiniyorum açıkçası. O yüzden sizin yorumlarınız gerçekten önemli. Hem Instagram'da hem burada. Bu arada yemeğim bayağı kaynamış gibi hissettim. Fıtı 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 fıtı. Hemen fasulyemizi karıştırıyoruz. Çok çabuk. Şimdi ben bu yemeğimi bir hazırlayayım, tabaklayayım. Sonra hemen sizle tekrar görüşeceğim.
Şimdi yemeğimi yedim. Bulaşıklarımı yıkadım. Birazcık telefon kaydırdıktan sonra saat şu an yedi buçuk oldu. Birazcık ders çalışacağım. Bir konudan bahsetmek istiyorum. Yani evet, özelde sağlık turizmi yapan bir klinikte, güzel bir klinikte çalışıyor olmak çok güzel ve büyük bir ayrıcalık. Ama kötü de bir yanı var. Yani kendimi inanılmaz yetersiz hissediyorum. Ama inanılmaz yani. Çünkü çevreme bakıyorum, herkes böyle implant, implant üstü, botokslar, işte zirkonlar, kaplamalar, kesimler, bir şeyler. Ben dolgu, kanal, işte max beyazlatma, hayır, basit işlemleri yapıyorum. Evet, yeni mezunum ve çok normal. Temel anlamda bile böyle implant üzerine herhangi bir bilgim yok. Ya da böyle estetik bir dolgu üzerine herhangi bir bilgim yok. Bazı teknikler hakkında yeterli bilgim yok ve bilgilerim her ne kadar taze olsa bile tekrar edilmediği için unutuldu. Dolayısıyla artık kendime bir düzen oluşturmak istiyorum. Bu benim bayağıdır aklımdaydı. İlk işe girdiğimden beri hep aklımdaydı. Hatta kaynak almak, kurslara katılmak, workshoplara katılmak vesaire gibi hedeflerim de var. Ama hepsinin zamanla olacağını düşünüyorum. Öncelikli olarak teorik kısmı birazcık her gün akşam da olsa biraz biraz çalışmak istiyorum. Çünkü kendimi gerçekten inanılmaz yetersiz hissediyorum ve kötü hissediyorum. Hem de akşamlarım çok boş geçiyor. Ve artık hani bizim sezonun yoğunluğu yavaş yavaş bitiyor. Dolayısıyla daha erken çıkmaya başlıyoruz. Erken çıktığımız için akşamları bana kalıyor. Onda da boş boş TikTok Reels izlemek evet çok keyifli. İnanılmaz keyif alıyorum bundan. Ama hani bir yerde insanı kötü hissettiriyor. Umarım bu video hepinizin hoşuna gitmiştir ve yararlı olmuştur. Hani şey görüyorum, ben de işte diş hekimliği istiyorum, diş hekimliği işte Y K S'ye hazırlanıyorum, motive oluyorum bir şekilde falan mesela inanılmaz mutlu oluyorum ve buna eğer hani bir katkım oluyorsa iyi anlamda çok çok mutlu olurum. Umarım her şey gönlünüzce olur hepinizin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm.